Birinci soruda yamuğun alanı 1 bölü 2 çarpı kısa köşegeni 6, uzun köşegeni 4 kök 3. Köşegenlerin çarpımının <clears throat> köşegenlerin arasındaki açı da 120 derece çarpı sinüs 120. 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 4 kök 3 çarpı sinüs 120 de kök 3 bölü 2'ye eşittir. Buradaki ikiler 4'ü götürür. 6 çarpı kök 3 ile kök 3'ün çarpımı da 3'tür. 18 bulunur. E şıkkı. İkinci soruda yamuğun alanı 1 bölü 2 çarpı köşegenleri 4 çarpı 6 çarpı köşegenlerin arasındaki açı da 135 derece, sinüs 135'tir. 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 6 çarpı sin 135 de kök 2 bölü 2'dir. Buradan ikiler 4'ü götürür. Cevap 6 kök 2 bulunur. C şıkkı. Üçüncü soruda köşegenler dik kesişiyorsa dörtgenlerin alanı köşegenlerin çarpımının yarısıdır. Bu alanda 18'e eşitmiş. Buradan içler dışlar çarpımından yamuğun köşegenlerin çarpımı 2 kere 18 36 bulunur. D şıkkı. Dördüncü soruda yamukta köşegenler arasında bu alanla bu alan birbirine eşittir. Bu uzunluğa x diyecek olursak Pisagor'dan x kare artı 2'nin karesi eşittir kök 5'in karesidir. Buradan x kare artı 4 eşittir 5. X kare eşittir 1. X de buradan 1 bulunur. O zaman bu üçgenin alanı 1 çarpı 2 bölü 2'den 1 bulunur. Yani bu alan 1 birim kareymiş. O zaman burası da 1'dir. Adana. Beşinci soruda yamukta köşegenler arasında bu alanla bu alan birbirine eşittir. Dörtgenlerde karşılıklı alanlar çarpımları eşittir. Yani A çarpı A eşittir 9 çarpı 4'ten A kare eşittir 36. A da buradan 6 bulunur. Bakın bu alanlar 6'ymış. Hepsini toplayacak olursak 6 artı 6 artı 4 artı 9 ne yapar? 25 yapar. C şıkkı. Altıncı soruda yamukta köşegenler arasında bu alanla bu alan birbirine eşittir. Bu alanı bulacak olursak sinüsten 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 3 kök 3 çarpı sin 30. Buradan 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 3 kök 3 çarpı sin 30 da ne eşittir? 1 bölü 2'ye eşittir. Bu ikiler 4'ü götürür. 3 kök 3 bulunur bu alan. O zaman bu alan da 3 kök 3'tür. Bursa.